9 golle tur Fenerbahçe'mizi. Ya böyle olacağı belliydi zaten ya. 9 tane yapıştırıp geçtik toplam skorda. Ya İsmail sen nasıl bir orta sahasın kardeşim, o şut nasıl da öyle ya. İstanbul'dan vurdu gol oldu. Taksi tutsan 500 TL yazar bak, 500. Ama oğlum abartma da harbi üstüne yok ya. Zannedersin Arsenal'ı falan eledin. Oğlum köy takımını eledin, köy takımını. 9 tane toplam skorda at tabi bir zahmet yani. Ama en azından ülke puanı yükseliyor, o açıdan da bakmak lazım. <laughs> Zimburu bize gelseydi abu 15 tane falan atardık toplam skorda. Adamlar atağa çıkamıyor la, bu ne böyle? Atardın atardın 25 falan atardın ya, o değil de beyler bak aklıma ne takıldı. Ulan ben köy takımına toplam skorda anca 9 atabildim. Birinde 5 attım, ikinci maçta 4 attım. Ulan Beşiktaş sen nasıl bir maçta 8 tane yemeyi başardın lan? Senin ben ama. Şu çoluk çocuk kavganızı bir bırakın da size haberim var. Iron Man'im geliyor. Kerem Demirbay geliyor. Hepinize saplayacağım. <laughs>